Erken kalkan yol alacak. Çok çalışan çok kazanacak. Sevgi dolu bir ailede büyümek sana çok yakışacak. Denge, farklı açıdan bakmak, sınırları zorlamak.
Çok zekiyim, çok. Çok zekiyim, çok.
Ay, o da beğenmiş. Ben de beğeneyim bari. İpli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz. Al bakalım. Piu.
Eğlenceli bir şey bu.
Aa, çok eğlenceliymiş gerçekten.
Ne okuyorsun bakayım? Kitap kurdu.
İlkel Bilgiler Ansiklopedisi. Mağaraları gezmeye gidiyoruz ya. Bakalım eskiden insanlar neler yapıyorlarmış.
Uhuhu, hihihi, guk guk guk. Huhuhu,
Ne yapıyorsun Zeytin?
İlkel tepkiler veriyorum.
Çok sıcak. Neyse en azından sessiz burası.
Limon, ödevlerini bitirdin mi?
Daha ıssız bir yer bulmalıyım.
Limon, hani bana yardım edecektin? Misafirler gelmek üzere, acele et.
Hadi bakalım. Nasıl ama Limon? Harika değil mi?
İnanılmaz. <laughs> Uçur bizi kuyruklu yıldız.
Yiha!
Çalışmaya gerek yok. Zekamla hallederim.
Ama zeka yetmez ki.
Zeka her şeye yeter.
<laughs> Var mısın bir zeka oyunu oynamaya? Mesela satranç. Ben çalışıp hazırlanacağım. Sen de o muhteşem zekanı kullan. Görelim sırf zeka yetiyor muymuş?
Haftaya salı sizde.
Hı hı. Konseri kaçıracağız Zeytin.
Ha? Alo, alo. <laughs> Hua! Hayırdır, nereye böyle acele acele? Pek bir heyecanlısın.
İçerideki adamın son bölümünü izlemeye.
Ne? Sen daha izlemedin mi? <laughs> Bana eğlence çıktı. Bak şimdi sonunda.
Aa, seni duymuyorum Zeytin, seni duymuyorum. Neden acaba, neden acaba? La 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 la, seni duymuyorum.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim işte.
Neden acaba?
<laughs> Sonunda adam.
La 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 la.
<laughs> Gülmekten sert yemeyeceğim.
Seni duymuyorum.
Hey limon.
Neredeydin dün? Hastaydım biraz. Gözlerimden.
Kaçırdın, acayip eğlendik.
Ne güzel, ne güzel. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Sağ ol.
Yeni imajın mı? <laughs>
Çok fenayım Zeytin. Çaresi de yok.
Ne? Limon en yakın dostum. <laughs> Olamaz.
Evet, herkese emoji olarak görüyorum. Kimseye bakamıyorum artık.
O da bir şey mi? E görürsün tabii.
Neden?
Telefona bilgisayara yapıştın da ondan. Oynamaya bile gelmiyorsun artık.
Zeytin, ne alakası var?
Bak ne diyeceğim. Köfteyle möftenin farkı nedir biliyor musun?
Hayır.
Biri kıymadan, diğeri mıymadan yapılır. <laughs> Çıkıp oynayalım mı biraz?
İşe yarayacak mı?
Bana bırak.
İyi ki geldin Zeytin. Senin yardımına şu anda çok ihtiyacım var.
Tamam, duygusallığa gerek yok. Anlat, ne oldu?
Kütüphaneden aldığım kitabın son günü bugün. Ve ben kitabı bulamıyorum. Akşama kadar teslim etmezsem ceza alacağım. Mahvoldum ben, mahvoldum.
Bana bırak. Gerekirse evin altını üstüne getiririz. Ama o kitabı mutlaka bulacağız. Yok ya. Sen şu sepetin içine de bak. Ben salona geçiyorum. Eyvah! Kaç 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 kaç! Anneciğim! Eyvah!
Zeytin, köpeği oyala.
Köpek!
Aa, uzun zamandır bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum yahu. Pişt, gıcı gıcı. Erken kalkan yol alacak. Çok çalışan çok kazanacak. Sevgi dolu bir ailede büyümek sana çok yakışacak. Ay bayılıyorum ben Mayko'ya.
Şehrimizin yeni eğlence parkı bugün açılıyor. Dönme dolap, atlı karınca ve eğlence parkımızın yıldızı.
Ne? Atlı karınca mı? Zeytin!
Dünyanın en
İşte orada. Atlı karıncaya binmeyi ne kadar özlemişim bilemezsin, yaşasın. Vay Zeytin bak, ip oyunu. İpli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz. De, ne diyorsun Zeytin, eğlenceli değil miymiş ha?
Limonun yarısına ne denir? Limbeş. <laughs>
<laughs>
Adam gülmüş, karısı da karanfil. Peki çok okuyan file ne denir? Filozof.
Filozof.
Fıkralar, espriler, hokkabazlık, bayılacak millet. Alkışlar, alkışlar.
Sürpriz!
Neymiş? Buldunuz mu? Geçecek mi?
Hiçbir şeyin yok. Turp gibisin, sapasağlam.
Gel biraz futbol falan oynayalım.
İlk örneklerini Antik Yunan ve Roma'da gördüğümüz futbol, milattan önce 2. yüzyılda Çin'de Cuju adıyla bir takım sporuna dönüşür. Bugünkü halini ise...
Of Zeytin, ne oldu sana? <laughs> Yaşasın! Karnemde bir iyi var. Geri kalan hep pek iyi.
Bu alıştırma dengeyi öğrenmen için. Satrançta her hareketini dengeli yapman çok önemli. Olsun. Çok dengeli bir düşüş oldu. Bu alıştırmada dikkatli olman için satrançta her hamle karşısında hazırlıklı olman gerekir. Bu da sınırlarını zorlaman için. Satrançta beyninin sınırlarını zorlamalısın.
Denge, farklı açıdan bakmak, sınırları zorlamak. Şahmat.
Ya, yenildim mi? Olamaz! Hayır!
Mayko, onu nasıl kaçırırım? Nasıl, bu iyi mi? Ya bu? Yoksa bu mu? Bu nasıl?
Limon! Limon! İçerideki adamın son bölümünü izledin mi? Bu da soru mu ya? Tabii ki de izlemişsindir. Ne de olsa en sevdiğin dizi. Dat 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 dat. Sonunda adam nasıl?
Evet, içerideki adam en sevdiğim dizi. Ama henüz son bölümünü izleyemedim.
Limon, terliklerimi gördün mü?
Hadi limon yemeğe.
Ödevlerin bitti mi Limon?
Canım, masayı toplar mısın?
Kalemimi gördün mü Limon? Hadi bakalım banyo vakti.
Yarınki ders programına baktın mı kızım? Çantan hazır mı? Vıdı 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 vıdı. Vıdı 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 vıdı. Limon, bu ne telaş, kanter içinde kalmışsın.
İçerideki adamı izlemeye.
<laughs> Aman Limon, bu yüzden mi nefes nefesesin? Her gün peş peşe bir sürü dizi seyrediyorsun zaten.
Hayal gücümü geliştiriyor. Hem ben de büyüyünce dizi yazarı olacağım. Ya hemen kendime sakin bir yer bulmalıyım.
Beni burada kimse rahatsız edemez.
Ha, buradasın demek. Ben de seni arıyordum. Elini yüzünü yıka hemen. Yemek vakti geliyor biliyorsun.
Anne ya. Çok sıcak. Neyse en azından sessiz burası.
Limon, ödevlerini bitirdin mi?
Daha ıssız bir yer bulmalıyım.
Limon, hani bana yardım edecektin? Misafirler gelmek üzere, acele et. Limon, güzelim, korkma benim. Seni korkutmak istememiştim. Ah, çok güzel görünüyor Limon.
Hala hazır değil ama bitince çok şahane olacak. <laughs>
Eminim olacaktır. Artık yatma vakti.
Tabii, şurasını da yapıştırayım yatıyorum. Öğretmen bayılacak. Ay. Ha? Neydi o?
Gidiyor ve müthiş bir şut. Çilek Spor 1-0 öne geçiyor. Seyirciler heyecanlı. Gerçekten müthiş bir maç izliyoruz.
Kafanda büyütüyorsun Limon. Sadece rüzgardı. Ha? <clears throat> Baykuşlar gececidir. Yani gece boyunca uyanıktırlar. Burada bir baykuş yuvası görüyorsunuz. Küçük arkadaşım ve benim tarafımdan yapıldı. Teşekkür ederim.
Ay, o da beğenmiş. Ben de beğeneyim bari. Aa, güzelmiş. Ay canım.
Hı?
Mehmet'i boş ver. Ay. 100 like. Ay.
Limon. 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 Yemek hazır limon.
Rüyaymış. Geldim babiş. Nerede bu, nerede? Hiçbir yerde yok.
Limon, bu ne hal? Daha yeni toplamıştım.
Ödünç aldım, kitabı kaybettim anne.
E normal değil mi? Bu dağınıklıkta kimse aradığını bulamaz.
Anne ne olur bu sefer sen topla. Sen çok güzel topluyorsun ne olur.
Asla.
Aa, Zeytin'in süper seken topu. Zeytin!